Şu anda dövizin düşmesinden dolayı biz de Ahi Şehri Kırşehir'de, Ahiler Diyarı'nda Cumhurbaşkanımızın, Sayın Reis'in yanında olduğumuzu bildirmek amaçlı fiyatlarımızda %50 elli indirime gitmiş, de, bul gitmiş bulunuyoruz. Bunu tabii her şekilde büyük zincir marketlerin, yerel marketlerinde yapmasını bekliyoruz. %50 bütün temel gıda ürünlerinde indirime gittik. Ben alışverişimi Türk lirasıyla yapıyorum. Türk lirasına da sahip çıkıyorum. Herkesin de sahip çıkmasını istiyorum. Devletimizin de bu yönden yandayız. Arkadaşlar döviz kurunun düşmesinden dolayı artık bundan sonra müşterilerimize yüzde 50 ürünlerimizde indirim sağlayacağız. Bunun için de önlemlerimizi alalım. Esnafımızın davranışı çok hoşumuza gitti. Keşke bütün esnaflar böyle yapsa indirime geçmiş. Çok güzel davranış. İyi memnun olduk. Ne mutlu ki böyle hesaplarımız yitip gitmemiş. Bu enflasyona, bu döviz kuruna rağmen abimiz böyle bir ikramda bulunmuş, indirimde bulunmuş, biz vatandaşlara katkıda bulunmuş. Allah razı olsun. Bizim için çok önemli bir şey. Bütün büyük marketlere de bunu yapmasını isteriz. Böyle teşviklerde bulunmasını isteriz.